Bugün 24 Ocak 2026. Uğur Mumcu'nun ölümünün yıl dönümü. Aynı zamanda Narlıdere Cemevi'nin düzenlemiş olduğu Yanık Zaman Madımak adlı tiyatronun da sunum günü. Her şeyin çok güzel olacağı bir tiyatro hazırlığında bulunduk. Umarız her şey çok güzel olacak. Abi, ne düşünüyorsun tiyatro ile ilgili?
He, tiyatroya vallahi büyük bir emek verdik. Her şeyin güzel olması için bir heyecan içindeyiz. Beklentimiz o. Bir beklentimiz de eğer salonu doldurursak bu emeğimizin boşa gitmediğini anlayacağız. Onun için çok mutluyum, heyecanlıyım.
Temennimiz bu olsun abi. Hocam, emeğine sağlık.
Sağ ol.
Büyük bir emek. Yaklaşık 9 aydır 2 Temmuz'da başlayan bir çalışmanın mimarısınız.
Şu an canlı yayındayım.
Bugün inşallah final yapacağız. O finalde de hasat zamanı diyelim. Söz sizde.
Evet, çok teşekkür ederim. Benim için de çok farklı bir deneyim, çok anlamlı her şeyden önce bir deneyim. Yani Madımak herkes için çok farklı duygular hissediyor olabilir, ettiriyor olabilir ama ben çocukluğum o Madımak'ta böyle gezen, küçükken böyle oralarda koşturan bir çocuk, daha sonra böyle bir katliama ev sahipliği yapacağını hiç bilmeden koşturan o çocuk duygusuyla yaklaştım ben bu oyuna. Dediğim gibi benim için de çok farklı bir deneyim, çok farklı bir ortam oldu. Çok özel arkadaşlarla çalıştım. İyi olduğunu düşünüyorum.
Umarız.
Çok keyifli bir çalışmaydı. Destek veren başta Elvan Başkanıma, tüm yönetime, cemevi yönetimine çok teşekkür ediyorum. Yol arkadaşlarıma, inanan dostlara, bizimle birlikte bu projeye inanan dostlara çok teşekkür ediyorum. Bence iyi bir proje oldu.
Arkadaşlarımız adına Biz de size teşekkür ederiz.
Unutmadık, unutturmayacağız.
Mesajımız bu. Teşekkürler hocam. Emirciğim, sen ne düşünüyorsun?
Ben çok iyi olacağını düşünüyorum. İyi bir final yapacağımızı, hedeflerimizi ortaya koyacağımıza inanıyorum.
Evet.
Buna yüksek eminim %100.
Teşekkür ederim Emirciğim.
Bir şey değil. Ben teşekkür ederim hatta.
Evet arkadaşlar, geldik finale. Kötü adamsınız ama bu rol gereği. Biliyoruz, rolünüzü çok güzel yaptınız. Düşüncelerinizi almak istiyoruz. Orhan.
İnşallah emeğimizin karşılığı boşa gitmez. Tek istediğimiz şey çok güzel bir alkış almak. Herkesin emeğine sağlık.
Alacağız.
Bu kadar diyebilirim.
Ercan?
Başka bir şey yok.
Kötü rol oynasak bile içimizdeki o duygular bambaşka.
Evet.
Keşke yaşanmamış olsaydı. İnşallah bir daha olaylar olmaz.
Emeğine sağlık. Günaydın.
Sağ olun.
Herkes öncelikle emeğine, yüreğine sağlık. Destek olan herkese saygılar, sevgiler.
Sizin de emeğinize sağlık.
Umarım herkes yani istediğini yaşar, mutlu olmasını istiyoruz. Bir daha
Sivas olaylarında siz Sivas'ta mıydınız?
Bir dahaki bu tür olaylar yaşanmaması dileğiyle sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. İzmir'deydik.
Emeğinize sağlık. Ve ışık ses ustamız Mehmet. Mehmet, duygularını alabilir miyim? Çok şey gördün, çok yönettin ama bu nasıl?
Güzel, güzel. Her şey çok güzel olacak.
Emeğine, yüreğine sağlık. Sefa abi, oyunla ilgili düşüncelerini alabilir miyiz?
Efendim, oyunumuz bugün 24 Ocak demokrasi şehidimiz Uğur Mumcu'nun ölüm yıl dönümüne geldi. Demokrasi şehidimize özlemle, saygıyla anıyoruz. Oyunumuz da çok anlamlı bir oyun olacak. Destek bekliyoruz. Kitle örgütlerinden, halkımızdan salonun dolmasını bekliyoruz. Hepimiz 5-6 aydır, hocamız dahil, dernek başkanımız dahil, bütün arkadaşlar, can dostlar destek verdiler. Çok güzel bir şey ortaya çıkacak diye düşünüyorum.
Emeğine sağlık abi. Evet, müzisyenlerimizden Ferhat Acar. Kendisi de bir Sivaslı, duygu ve düşüncelerini almak istiyoruz.
Şimdi öncelikle böyle bir konunun yaşanıp bizim de böyle bir tiyatroda görev almamız açıkçası gurur verici ama böyle bir konunun oluşması çok utanç verici bir şey. Gönül isterdi ki böyle bir olay yaşanmasın, biz de böyle bir tiyatroda görev almayalım. Ama tabii ki bu günün önlem ve anlamını bir sonraki nesillere taşımak için böyle bir oyun olması gerekiyor. İnsanlar unutmaması gerekiyor. Ne kadar yandıysak da bu yandığımızı bu şekilde dile getirmemiz gerekiyor.
Emeğine, nefesine sağlık. İyi ki varsın. Duygu ve düşüncelerini çok kısa alayım.
Güzel bir oyun. Unutulmaya çalışılan Sivas olaylarını, Çorum olaylarını ve Maraş olaylarını güzel bir insanlara iletişim kurmak amaçlı yaptığımız bu gösteride tüm canları bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Evet, Altan abi. Emeğiniz büyük, desteğiniz büyük. Müzisyenlerimizden.
Hepimizin emeği var. Tabii şöyle, dünyanın neresinde haksızlığa maruz kalmış Bir can varsa, esasında bugün Sivas'ı, Maraş'ı, Çorum'u anıyoruz ama tabii bunu bir genellemek lazım. Hepsini ismini koyamayacağımıza göre daha çok bizim coğrafyamızda yaşanan bu acı olayı dile getirmeye, unutturmamaya çalışıyoruz.
Evet.
Biz yaşadığımız sürece unutmayacağız. Umuyorum ki bizden sonra gelen, sadece bizim hani Aleviliğin bir deyimi var, sülbümüzden gelen değil, düşüncemizden gelen insanların da bunu unutmayacağı kanaatindeyim.
Eyvallah.
Unutulmaması gerekiyor. Çünkü unutmak demek yenisinin var olmasına sebep olmak demek. Unutmamak için elimizden geleni yapıyoruz. Böyle acıların yaşanmaması dileğiyle.
Emeğine yüreğine sağlık. Sağ olasın. Türkü bacı olarak görev alacaksın.
Evet.
Kısa ve öz duygu düşüncelerini alayım.
Heyecanlıyız. Yaşanan bir katliamın tiyatroya uyarlanması bizi derinden etkiliyor. Bunu hem yaşamak hem hissederek oynamak ayrı bir şey. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Herkesi de bekleriz.
Emeğine nefesine sağlık. Evet, Sema hocamız, Hilal arkadaşımız. Çok emek verdiniz buralara gelene kadar. Duygu ve düşüncelerinizi alayım kısa ve öz.
Öncelikle herkes çok emek verdi. Duygu düşünceye gelince yıllar boyu, asırlar boyu katliama uğramış bir toplum olarak ve dünyanın birçok yerinde bu kadar katliam varken böyle bir projede yer almak tabii ki onur, gurur verici. Ama keşke daha güzel, daha farklı projelerde yer alsaydık. Maalesef ki bizim tarihimiz kanlarla yazılmış. Bunu üzülerek bu projede bir şey söyleyemiyorum.
Emeğine sağlık, sağ olasın. Filiz Hanım?
Bana gelmiyor.
Neden? Duygulandı. Tamam.
Evet.
Beyci abla, bir Çorumlu olarak.
Bir Çorumlu olarak yaşadıklarımızı...
Hatta iki Çorumlu olarak.
İki Çorumlu.
İkiniz de alayım.
Canlı canlı yaşadık o dönem. Küçük de olsam hatırlıyorum. Böyle bir şeyin içinde olmak onur verici diyeceğim ama ne diyeceğimi bilemiyorum burada. Hem üzgünüm hem de burada herkesi yeni tanıdım ben. Herkesi çok sevdim. Bundan dolayı çok mutluyum.
Eyvallah. Emeğine yüreğine sağlık. Nurten?
Ben de bu kadar.
Aynur?
Katılıyorum.
Güzel.
Çok heyecanlıyım.
Evet, Elif?
Heyecandan konuşamıyorum. Öncelikle ben çok teşekkür ediyorum. Ben yurt dışından geldim. Yani bildiğim bir konuydu ama hiç içinde olduğum bir proje değildi. Çok mutluyum.
Süpersin.
Başta Orhan Hocam olmak üzere herkese teşekkür ediyorum.
Emeğine sağlık. Gülistan, yıllardır bu işin içindesin, emek veriyorsun, mücadele ediyorsun. Bu işin bir nirvanası gibiyiz aslında.
Evet, doğru.
Dinliyorum.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. O kadar verdiğimiz emekten sonra o oyunla taçlandırıyoruz. Yani ben Küçüklüğümde yaşadığım, gördüğüm olaydı. Televizyonda canlı canlı izlediğim bir olaydı. İçerisinde olmaktan, zaten cemevinde, dernek içerisinde olmaktan da zaten çok gurur duyuyorum. Böyle bir şeyin içinde olduğumda da çok mutluyum, çok sevinçliyim. İnşallah çok güzel bir oyun çıkar.
Emeğine, yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Evet, küçüğümüz İrem. Dinliyoruz seni.
Ne diyeyim?
İçinde ne geçiyorsa bu oyunla ilgili.
Heyecanlıyım.
Evet.
Umarım güzel geçer. Herkes oyuna çok çalıştı. O kadar.
Emeğine sağlık. Evet arkadaşlar, Gülsüm abla, sahnenin arkasındasın. Evet. Bir çalışma yaptık yaklaşık 9 ay. Sen ne düşünceler almak istiyoruz?
Bizim için çok güzel bir duyguydu da. Çalışmalarımız ayrı duyguydu. Şimdi son yaptığımız heyecanla bekliyoruz son durumu da. Yani hem duygusal olarak çok iyiyiz, hem motive olarak da kendimizi daha motive hissediyoruz. Perde arkasında da kendime emek verdiğim için teşekkür ediyorum.
Emeğine sağlık. Eren, Muharrem abi, sahne arkasında çok emek verdiniz. Bizimle birlikte bir dakikasını bile ayırmadan geldiniz gittiniz. Ne düşünüyorsun? Yıllardır bu işin içindesin. Şu anda da emek vermeye devam ediyorsun.
Tiyatronun verdiği mesaj çok önemli. Unutma, unutturma. Biz de unutturmamak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Canı gönülden severek yapıyoruz. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Emeğine sağlık. Emektarımız Erdal Salman hala da emek veriyor. Erdal, senin de mutlak söyleyecek birkaç cümlen vardır.
Tabii, öncelikle 93 Sivas katliamıyla ilgili tekrar Çorum'u, Maraş'ı, Sivas'ı anmak için böyle bir tiyatroda yer alan, emek veren, destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Emeğine, yüreğine sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Senin de emeğine sağlık. Evet, Eren.
Valla sözün bittiği yerdeyiz. Yani ne denebilir bilmiyorum. Umarım bu gibi olaylar bir daha yaşanmaz. 33 can, 33 canı kaybettik 1993'te. Gerçekten acı verici, utanç duyuran bir olay. Umarım katliamı yapanların cezası bir an tez günde verilir. Diyeceğim şey bu kadar.
Emeğine, yüreğine sağlık. Sağ ol. Evet Doğukan, geldik finale. Duygu ve düşüncelerini almak istiyorum.
Çok çalıştık, çok çabaladık ve bence çok güzel bir oyun olacak. Herkesi çok mutlu bir oyun bekliyor.
Teşekkürler. Özge, çok emek verdiniz. Finaldeyiz.
Evet.
Düşüncelerini almak istiyoruz.
Çok çok heyecanlıyım. İlk kez sahneye çıkacak gibi.
Ne diyorsun ya?
Evet, çok heyecanlıyım. Ben işim...
Ebru, bir eğitimci olarak hiç aksatmadan mümkün olduğu kadar geldin, emek verdin. Emeğine, yüreğine sağlık. Düşüncelerini almak istiyoruz.
Çok büyük bir emek var öncelikle. İlk deneyimimiz sahnedeki.
Ve şunu söylemek gerekirse çok zor bir oyun. Çünkü komedi değil, dram ve gerçek yaşanmış şeyleri anlatıyoruz. Ve bunlardan en mühim olanı da zaten onları yaşayarak oyunu sergileyebilmemiz. Umarım çok güzel olacak, çok güzel
Emeğine, yüreğine sağlık. Teşekkür ederiz. Gülay abla, sen de sahnede olmadın ama bir sahne kadar aksatmadın. Dakikasını, saniyesini hep birlikte olduk. Yaklaşık 9 aydır emek veriyoruz. Bu inancın içinden gelen, mücadeleyi bilen biri olarak duygu ve düşüncelerin ve tiyatro hakkında kısa ve öz bilgi almak istiyoruz.
Tiyatroyu hep şöyle değerlendiririm ben. Bir hayaller, bir dünya kuran insanların oluşturduğu bir sanat türü. Ama bugün burada sergilenen olay ki hayal, insanların hayali olmamalıydı. Bu vahşet insanların hayali olmamalıydı. İnsanların bu coğrafyada özellikle Alevi kesiminin etnik kökeninden dolayı, inancından dolayı çok katliamlar yaşamış bir topluluk. Ve bu topluluk çok acılar yaşamış. Hep şunu söylerim, yanmanın acısını biz Sivas katliamıyla öğrendik. Yanmanın acısını ne olduğunu Sivas katliamından biliriz dedik. O 33 aydın, 33 aydınlık yüzü bu ülkede katleden bu güruh yüzyıllardır var ve var olmaya devam ediyor. Şu anda da dünyanın başka coğrafyalarında var. Evet, bugün bu oyunun son günü, şu an son provasındayız. Arkasında çok büyük bir emek, çok büyük bir özveri, çok büyük bir, nasıl diyeyim, sevgi, direnç, dediğim gibi emek var. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık.
Senin de emeğine, yüreğine sağlık.
Kostümcüsünden, usta öğreticisine, ışıkçısından, teknik ekibine, özellikle yönetici Orhan Hoca'ya, herkesin yüreğine, herkesin emeğine, direncine sağlık.
Teşekkürler.
Umarım devam eder. Güzel bir, yani nasıl oyunu güzel ve muhteşem oynayacaklar ama oyunun kendisi dram, daha çok.
Sağ olasın, var olasın. Evet Eylül, oyunun içindesin. Başından sonuna kadar bilgin dahilinde. Evet. Bir iki cümleyle düşüncelerini alalım.
Böyle çok güzel bir tiyatro ortaya çıkartacağız. Çok güzel bir şey olacak. İnşallah herkese bizim yaşadığımız duygularla herkese bunu yansıtabiliriz inşallah. Herkes bunu yaşayarak izler o tiyatroyu. Çok güzel bir şey ortaya çıkacak. Bir şey diyemiyorum yani.
Ağzına sağlık. Teşekkürler. Evet. Narlıdere Alevi Bektaşi Federasyonu Başkanı Elvan Özdemir. Yaklaşık 9 ay gibi bir süreçten geçtik. Sahnenin tozunu yuttuk. Başından sonuna kadar birçok emek verdiniz yönetim olarak. Geldik finale. İşin nirvanasındayız. Duygu ve düşüncelerini almak istiyoruz.
Evet, tam Tam 33 yıl önce canlı canlı canlarımızın yakıldığı, zalim vicdanların diri diri yaktığı canlarımızı bugün 9 aydır emek veren canlarımızla beraber sahnede onların yaşadıklarını ortaya koymak için, mücadelemiz için beraber bir yola çıktık. İnanın ki 9 aydır her provada gözyaşıyla, tüm bedenimizde acıyı hissederek sanki tekrar yaşıyormuşuz gibi Sivas'ı, Çorum'u, Maraş'ı, Gazi'yi, Dersim'i, tüm acıları beraber yaşıyoruz. Ne yazık ki takvimin her bir sayfasını çevirdiğimizde bir acıyla karşı karşıyayız. Bugün de bir anlamlı güne denk gelmesi bizim için gazeteci yazar Uğur Mumcu'nun ölüm yıl dönümüne geldi. Bugün burada keskin kalemiyle Cumhuriyet savunucusu Uğur Mumcu'yu da saygıyla, minnetle anıyoruz. Tüm arkadaşların evlerinden, çocuklarından, işlerinden emek vererek yaklaşık 9 aydır Narlıdere Cemevi'nde yaşadığımız acıyı unutmadığımızı, unutturmayacağımızı, omuz omuza mücadelemizle devam edeceğimizi hep beraber bir yola çıktık. Tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki varsınız, iyi ki varız.
Sizler